Dedim. Heh, onun için dedim otopsi raporunu bir gördükten sonra, çünkü bu tırnaklardaki morarma bizim için tek başına çok anlamlı bir bulgu değildir.
Boğulma değil yani.
Bizim için daha anlamlı olan bulgular bu tip ölümlerde e, bahsettiği travmatik bulgular dediğimiz, yani morluklardır. E, şimdi ve yüzdeki morluktur. Şimdi yüzün vücuttan daha e, mor bir şekilde gözükmesi bu boyun bölgesine bir bası uygulandığının bir delili olabilir. Tabii bütün bu söylediklerim sadece bir varsayım. Ee, anlatımlardan yola çıkıyorum.
Anlatımlardan yola çıkarak söylüyorsunuz.
Yüzdeki morluk tırnaktaki morluktan daha önemli. Ee, muhtemelen bana ilk anlatıma göre e, bir e, boğulma olayı gibi geliyor. E, ağız ve burundan e, bir kan gelmesi gibi bir olay söyleniyor. Tabii bunun boyutunu da çok bilemiyoruz. E, yok, kalp krizinde böyle bir şey beklemiyoruz.
Kalp krizinde gelir mi?
Normal bölümde gelmez değil mi öyle?
Efendim?
Normal bölümde gelmez.
Normal bir ölümde çok fazla beklediğimiz bir durum değil.
Gelmez.
Boğulmalarda daha çok e, görebileceğimiz bir durum. Yüzün çok mor olması, vücudun diğer bölgelerine göre daha fazla mor, morarması. Çünkü o bölgedeki dolaşımın bozulması ve oksijenin e, kanlanmanın e, yüz bölgesinde bozulmasından kaynaklanır.
Allah Allah.
E, ama dediğim gibi otopsi raporudur bütün bunların kesin sebebi.
Şeyi bulalım isterseniz, hani Leyla'yı bulan elti var yani. Aslında onun anlatımları belki daha etkili olacak.
Evet.
Ceyla Hanım. Bakın bir onu izleyelim.
İlk bulan o kişi mi?
İlk bulan.
Cahile Hanım, e, o günü bir anlatır mısınız? İlk siz buldunuz Leyla Hanım'ı değil mi?
Ben yap, ben yaprak için geldi.
Siz yaprak e, sarma, hani üzüm.
Ha sarma yapıyor. Bahçede sesledi, ses yoktur. Kapının önüne baktı, ayı kapı kapının önündedir. Ben dedi yukarıdadır.
Kapılar açık mıydı?
Açık. Açıktır. Alt kata açık, salondakinde açık, bu da açık, bu da açık.
Bu kapı da açık.
Ben yukarı çıktı salona, yine sesledi. Leyla abla, Leyla abla. Ben odaya girdi, Leyla abla yatıyor. Küçük torunu da bir buçuk yaşında, o da elinin üstünde, bu el de çocuğun üstünde. Leyla abla yatıyor. Bu ayak böyledir, ayak da böyledir. Aynı bu şekilde.
Geldim bu şekilde böyle.
Ha, bu şekilde ben kapıya geldim. Böyle Leyla abla torunu uyuyor. Ben orada yavaş sesledik, çocuk kalkmasın, o tek kalksın.
Uyuyor mu kucağına?
Yok, o da yatıyor. İkisi de uyuyor. Ben böyle parmaklara baktı, parmakları sipsiyahtır. Ayağında baktı, ayağını sipsiyahtır. Ben orada korktu, sipsiyaha gördü, korktu. Ben dedi Leyla abla ölmüş. Leyla'yı ablayı kaldırdı. Ağzına, burnuna kan, yine bulanık kan. Bulanık kan hemen ağzına aktı, burnuna aktı. Ben Leyla abla burasına kaldı, saladı saladı diyor kalbi vardır, altın bronşit var, nefesi kesin, daha kalbi çalışıyor, çalışmıyor. Ben burasına burasına vurdu. Kan daha, o bulanık kan daha beter oldu. Ben orada bak, ben boyuna farkında etmedi. Ben balkona çıktı, komşuya sen ne yapıyor? Leyla abla öldü.
Leyla abla öldü, Leyla abla öldü. Komşu geldi.
Siz geldiniz de hiç diğer odalara geçtiniz mi?
Yok.
Yani Ceyla Hanım diyor ki hani ben gördüm ellerim bayağı demek ki dikkat çekecek kadar morarmış.
Evet, evet. E, eller ve e, bahsettiği eller ve ayaklardaki e, morluklar, e, parmaklardaki morluklar, bu bir daha çok e, dolaşım bozukluğuna bağlı. Yani bir şekilde boğulma olayında da görebileceğimiz o esnadaki dolaşım bozukluğundan kaynaklanan ama e, koahtan da olabilir.
Koahı var zaten, koahı var. Koah var, evet.
Bütün dolaşım bozuk, yani kalp krizinde de görebiliriz. Bir e, akciğer heh,
Evet ama benim burada dikkatimi çeken şu, dün de konuştuk ya. Yani bir on dakika on beş dakika diyor aile. Yani bütün bulunması, ölümü bulunması arasında geçen süre on beş dakika. Yani bu on beş dakikada da olabilir mi yani?
olabilir. Parmaklardaki ani bir dolaşım bozukluğu, işte kalp krizi ya da bir astım krizi, bunların hepsi sırasında olabilecek, yapabilir.
Bunu yapabilir yani.
Burada bizim için oradaki bulgu,
Çünkü pardon yani bunu özellikle soruyorum. Çünkü burada iki ayak var bana göre.
evet,
Burada bir hırsızlık olayı mı var? Hani aile bu kadar üzüntü yaşarken ya biz bunların hani kasasını da boşaltalım diyen biri ya da birileri mi var?
tabii normal bir ölüm ama bundan yararlanarak bir hırsızlık, boş andan yararlanarak.
İki, evet iki şey var. Bu bir normal mi ölüm mü?
Evet.
Yoksa hırsızlık nedeniyle bir cinayet mi? Yani iki ayaklı bir şey yok.
Ee, sadece, pardon, e, ben çok normal bir ölümmüş gibi gelmiyor.
Devreye girdi.
E, şimdi parmaklardaki e, bulgular ikincil derecede şu anda benim için önem taşıyor. Ama cesedin bulunduğu pozisyon benim için çok önemli. Şimdi cesedin bulunduğu pozisyonda e, bir kalp krizi geçirdiğini ya da bir e, işte astım krizi geçirdiğini düşünsek, doğal bir ölüm düşünsek dahi, kişi bir şekilde e, diğer çocuğa sarılmış ve elinde tespihiyle o pozisyonda yatması çok çok zordur. Bir şekilde elinden çocuğu düşürür, çırpınır, bir e, o solunum yetmezliği dolayısıyla ya da kalp krizi ise o ağrı nedeniyle
Bir çırpınması lazım yani.
Zaten kan geliyor Şevki, ağzından kan geliyor.
e, evet,
Kalp krizinde orada burada olmaz ki kan.
beklediğimiz bir şey değil. E, ama cesedim e, hani her şeyden her şeyi bir kenara bırakıyorum, en baştan gidiyorum. Ceset o pozisyonda o şekilde bulunması beklediğimiz bir durum değil. Bizim için şüpheli bir durum.
Yani böyle yatacak da çocuğa da üzerine de elini atacak.
Yatacak, çocuğa sarılacak, elini korur pozisyonda bir durum ya da hani bu normal uyurken öldü dedirtmek için yapılmış bir pozisyon gibi geliyor bana.
Allah Allah.
Ee, diğeri yüzün çok mor olması, e, zaten boyun bölgesinden sıkıldığında andan itibaren yüz moraracaktır. Benim için o daha önemli bir bulgu.
Anlıyorum.
Ee,
Peki devam edelim.
De kanama da çok önemli.
kanama da ağızdan ve
Onu...
Yani ne diyorsunuz? Kalp krizinde olmaz diyorsunuz.
burundan gelen kanama e, beklediğimiz bir durum değil e, o esnada.
Olmaz, kalp krizinde kanama falan gelmez yani.
Ha, ne olmuş olabilir? Ani düşmeyle kafasını bir yere çarpmış bir kafa kırığı ya da kafa e, kanaması, o düşmeye bağlı, e, kendi düşmesine bağlı bir şey, düşük bir olasılık ama hani olasılıklar içerisinde buna bağlı bir kanama da olmuş olabilir.
O da çok düşük bir olasılık.
Ama hiç o zaman
Ama
E
ama hiç başında
bu
sonra nasıl
falan
esnada
kalktı da çocuğu
ama hiç başında
tekrar ha
aldı?
falan kan yok.
tekrar başa geleceğim. Şimdi bu esnada böyle bir düşmenin olduğunu varsaydığımızda da başında bir yer olacak.
Başında bir yer yarık.
Onu bırakın her şeyden önce cesedin bulunduğu pozisyon böyle bir düşmeye uygun bir pozisyon değil.
Çocuğa nasıl o pozisyon alacak? Gayet tabii. Değil.
Şimdi pardon, ben bu konuya dün de değinmiştim. Ölü süsü verildiğinde, yani benim kendi kanatım, e, Doğan kente hırsızlık başını almış gidiyor, yürüyor.
Hırsızlık olayı çok.
Yani halk gecelerin nöbet hale, nöbet tutar hale gelmiş. O kadar bir e, hırsızlık olayı var. Bunu gereken ilgilerime sunuyorum özellikle. Yani orada daha biraz tedbirli olmaları. E, ikincisi benim ablamın evin içinde sprey sıkıp, kova hastalığı olduğu için ablamda, ya ben kendi fikrimi sunuyorum şu anda.
Onu Allah bilir. Yani biz onu bilemiyoruz şimdi. Tabii ki.
Sprey sıkıp etkisiz hale getirmeleri ve cebinden anahtarı alıp bu kasayı açıp gitmesidir. Yani bu anahtar bunun kardeşinde, Hacı Abdullah'ın kardeşinde kalması o dört saatlik zarfını ben şüphe duymuyorum orada. Ben ablamın evin içinde müdahale edilerek, ablam evin içinde boğulup veya e, bir kimyasal maddeyle etkisiz hale getirip o kasanın açılıp bu malın gitmesini düşünüyorum.
Ekrem Bey yine tanıdığınız birisi.
Şimdi bu durumda
Yani hırsız.
Yani şimdi bu hırsızlık
anahtarın,
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Yine yine tanıdığınız birisi.
yine tanıdığımız birisi.
E tamam yani nereden bilecek sizin kasanız olduğunu, kasanın onun e,
Yani ben bunu yabancıya atmıyorum.
Cebinden anahtar çıkacak.
cebinde olduğunu.
Evet.
Yani yani şunu bakın şunu lütfen artık halkımız anlasın.
Yine bizim tanıdığımız birisi.
Herkesin evine bir hırsızlık vakası vardır değil mi giren?
Yani
Yani hırsız böyle bu kadar e, olaylara şey yapmaz.
Evet, çok.
Yani onu öyle çocuğun yanına yatırayım, elini de onun üzerine atayım, tekrar alayım cüzdanı koyayım. Öyle bir şey yok. Hırsız alır kaçar. Hırsız zamanla yarışıyor.
evet. Çok et, yetenekli insanlar yetişiyor hırsızlarda bizim orada.
Ekrem Bey bakın,
Yok.
Yani bunları hepsini öne düşünerek
Dur adam, dur, dur adam.
bakın şöyle, e, bunu bunu hırsızlık amaçlı girmiş biri bu şekilde bir süs de vermiş, yani doğal ölümmüş gibi bir süs de vermiş olabilir.
Kimi, kime böyle bir süs verdi sizin oradaki hırsızlar?
Ama bir başka gerçek var ki bu giren kişi Kapının açık olabileceğini biliyor. Anladığım kadarıyla burası birkaç kişinin oturduğu bir...
İki kişinin, yani oğluyla beraber oturuyor.
Evet, yani bir başkası daha oturuyor.
Yok, başkası yok. Bir ben varım.
Oğluyla beraber oturuyor.
Oğlumla beraber oturuyoruz.
Hani o dün konuştuğumuz gelinin evi mi?
Ama
Ge- gelin evi.
Hı hı.
O gelinle babası oturuyor.
Gelin evi, gelin evi.
Başka kimse yok.
kaç katlı bir binadır burası?
İki katlı.
İki katlı.
İki katlı. Bir katta
Bir katta kendileri oturuyor, altta da
Bir kat, altta boş.
gelinler oturuyor, alt katta siz oturuyorsunuz.
hayvanları besliyor.
Yok, oturmuyorum, oturmuyorum, boştur.
Hayvanları besliyor. Hayır hayır.
Hayır hayır, iki bina var ya, böyle iki bina gözüküyor ya, yanda işte oğluyla gelini, orada da bütün tamamı onların.
Öteberimi koyuyorum. Oğlum var.
Tamamı da sizin.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Tamam, onların da müstakil bir ev.
Şimdi bu müstakil evin e, evde kimlerin yaşadığı, e, hangi saatlerde evin boş olduğu, e, boş olduğu sırada anahtarın, kasa, ana, kasanın var olduğu,
Yani bunları bilen kişi. Bilen kişi.
Evet.
kasada altınların olabileceği, e, anahtarının nerede bulunacağı ve eşinizi e, hastalığının olduğu, başka bir hastalığının, kronik hastalığının olduğunu bilen birinin olması gerekiyor.
Doğru. Biz buna
Doğru.
Ve kapının
katılıyoruz.
Şimdi onu takdir ediyorum.
da açık olduğunu bilen birinin olması
Evet.
Ya şimdi tabii şöyle bir şey var.
gerekiyor.
Abdullah Bey'de de Ekrem Bey'de de ben bunu onları da anlıyorum. Tabii Ekrem Bey'in kız kardeşi.
Evet.
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim.
Ablam benim büyüğüm.
Yani bu senin canın.
E herhalde canım.
Yani şimdi sen de bunu konuşurken artık hani onu da hani ne şiş yansın ne kebap yapmayacaksın.
Doğru.
Evet.
Eğer ablanın hakkını aramak için geldinse kardeşim, ben anlıyorum sizi.
Evet.
Hani şimdi bir takım şeyler konuşulursa aile birbirine düşecek diye endişeler taşıyorlar.
Evet.
Ama şu var. Ya bir şeyin canınızı arayacaksınız ya da diyeceksiniz ki bekleyeceksiniz artık, hani çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Ama şunu unutmayın. Eğer bu yaşta bir kadının kucağında torunuyla başına bir iş getiren birisi varsa zaten bu sizin aranızda olmasın kardeşim. Bunu aranızdan temizleyin, bu bir. İkincisi, sizin bu acınızdan faydalanıp bir de sizin paranızı pulunuzu da çalmak isteyen birisi varsa bu bence adi bir hırsızlığın da çok ötesi, artı vicdansızlık,
Evet.
Aynen öyledir.
onu da bulun. Yani
Takdir ediyorum sizi.
Takdir ediyorum onu.
bu, bu, bu sizin neyiniz olursa olsun, bak Abdullah abi, bu senin canın, oğlun dahi olsa sen bunu ortaya çıkaracaksın yani.
Evet. Oğlum da olsa yani ben ben eşimin hakkını sonuna kadar arıyorum.
Savunacaksın yani. Ha diyelim ki kadın ölmüş, onun yasını tutana kadar birisi kasayı açıp alıyorsa kardeşim bu kabul edilebilir bir şey mi yani?
Evet. Evet.
Şimdi benim özellikle
Hani vur, Allah ne derler hani bir, bir zaten bir darbe yemişsin yani. Bir daha daha ikinci bir darbeyi mi vuracak?
evet ikinci darbe.
Yani bu vicdansızlar her şeyi yapar.
İkinci darbe bizi daha bozdu.
O yüzden lütfen siz de ne biliyorsanız eteğinizdeki taşı dökün. Bunda darılmaca, gücenmece yok.
Evet.
Yok, darıma göre oğlum olsa, oğlum olsa cezanı çeksin.
Evet, akraban da gücenmesin. Çok yani ben sizin biliyorum duygunuzu.
Heh. Evet.
E, dün bana Ekrem Bey de dedi yani sonra biz hani geri döneceğiz tamam ama e, yani bildiğiniz bir şey varsa da paylaşın. Çünkü şu anda emniyet yetkilileri de tam olayı soruşturuyor. Tam sıcağı sıcağına.
Tamam, elinize sağlık.
Hani tamam yani birisi de bir şey söylesin diye beklemeyin. Kardeşim siz de ne biliyorsanız söyleyin. Aslında bilirsiniz.
Doğru.
Bak herkes de kendi yakınını tanıyor.
Doğru.
Bir de öyle bir gerçek var.
Evet.
Ekrem Bey, siz nerede oturuyorsunuz?
Kimin ne yapıp yapamayacağını.
Şimdi ben Adana'da oturuyorum. Ben özellikle bu ablamın Birilerin müdahalesiyle mi öldü veya Allah'ın emriyle
Allah'ın emriyle
O ayrı,
öldüğünü
öldü.
biliyorum o konu ayrı.
öğrenmek için buradayım.
Siz oturduğunuz
Yani özellikle
Tabii para seni çok şey değil yani.
Evet.
Ekrem Bey, bir dakika.
ben Adana'da oturuyorum.
Sizin evinizle bu ölüm olayının olduğu ev arasında ne kadar mesafe?
yirmi beş kilometre, yirmi beş kilometre, kilometre.
He? Kilometre.
Evet evet Adana'da.
Size ne kadar sonra haber verildi?
Bana kardeşim Murat e, telefon açtı. Ben evin yakında bir kıraathanedeyken kendi evimdeydim.
Evet. Yani siz kendi evinizdeydiniz.
Adana'daydı bu.
Bana telefon açtı, Leyla ablayı kaldırmışlar hastaneye, hemen çabuk gel denildi. Ben de oradan e, yola çıktım hemen, arabama bindim, devam ettim. Yolda Ali Alkaç'ı aradım, hastanede misin dedim, hastanedeyim dedim. Durum nasıl dedi. Sorarken dedi ki abla gitmiş dedi, artık durum yok dedi, ölmüş. Ve hastaneye varıyorum. Hastaneye vardıktan sonra doktorla, savcıyla görüştürdüm bunları. Adli tıpa kaldırdım.
Daha önce daha önce hiç gelip ablanızı ziyaret etmek, görmek falan bir bu konular.
Var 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 canım, ne demek? Yani haftada bir gidip ablamızı soruyoruz.
Hayır, hayır, yani o gün veya bir gün evvel
Hayır, o günle bir gün evvelden gitmedim ben.
gitmediniz.
Ha.
Peki devam edelim Cayla Hanım'a.
Bir ilaç falan kullanıyor muydu hayatında?
Geldiğinizde hiç diğer odalara geçtiniz mi?
Yok.
Hiç görmedik. Yani kasa açık mıydı, kapalı?
Diyor odaya muda hiçbir şey görmedi. Ne mutfağa girdi, ne odaya girdi, ne bir odaya girdi. Direkt geldi mutfağa, salonda çağırdı. Leyla abla yoktur sesi. Kapının önüne geldi. Leyla abla yerdedir. Böyle gördü. Daha Leyla ablaya uğraştı, hastaneye kaldırdı.
O arada kapı açıktı.
E tabi açıktır.
Peki o anahtarını nerede saklardı Cayla Hanım?
Vallahi ben anahtarı görmüyor. E ben anahtarı görmüyor. Ben ne bileyim anahtar nerededir?
Hastaneye götürüyorsunuz. Hastanede de zaten e, Ali Bey'e veriliyor. Amca Ali Bey'e veriliyor değil mi anahtar?
Ha, ha, ha. Diyor akrabası kimdir? Akrabası budur. Tabi orada polis veriyor.
Bir şey söyleyeceğim. Amcayla da konuştuk herhalde değil mi? Ben amcayı çok merak ediyorum. Yani aslında onu hazırlarsanız şimdi enteresan. Ee, aslında enteresan da değil. Şimdi aile iç içe yaşıyor. Yani bütün aile aynı mahallede yaşıyor.
Aynı böyle.
Hep akraba, herkes de birbirine akraba. Şimdi Abdullah Bey'in abiniz mi oluyor, kardeşiniz mi oluyor Ali Bey?
Kardeşim oluyor.
Küçüğünüz.
Evet, küçüğüm oluyor.
O önce bahçede görüyor rahmetliyi.
E ben e ben yoktum.
Bu kendinin anlattığıdır.
Hayır siz yoktunuz. Hayır hayır.
Ali Bey'in anlattığıdır.
Evet.
Hayır Ali Bey'i söylüyorum.
On, ha, onu anlatıyor öyle diyor ha.
Ali Bey diyor ki ben gördüm. Bahçedeydi. Kahveye giderken önünden geçtim.
Görüşmüş.
Evet.
Gördüm. Sonra o kahveye gidiyor. Ardından eşi geliyor.
Evet.
Eşi buluyor. Sonra işte arıyorlar, o da kahveden geliyor. İlk hastaneye götürenlerden biri.
Biri.
Bakın Ali Bey'in hazır mı bandı? Ben Ali Bey'e dün yayınımıza bağlanmıştı, onu merak ettim.